Şimdi bugünkü konumuz, neden hep acele ediyoruz ama bir türlü hiçbir yere varamıyoruz? Yani gerçekten bu nasıl bir çelişki arkadaşlar? Hadi gelin önce şöyle hayatımızdan birkaç absürt sahneyle giriş yapalım. Sabah alarm çalıyor. Gözünüzü açıyorsunuz. Beş dakika daha diyorsunuz ama o beş dakika sanki ışık hızında geçiyor. Sonra bir bakmışsınız geç kalmışsınız. Diş fırçası ağzınızda, bir yandan pantolon çekmeye çalışıyorsunuz. Öte yandan telefonunuzda bugün yapılacaklar listesine göz atıyorsunuz. Sonra evden fırlıyorsunuz. Toplu taşımada kendinize yer kapma mücadelesi başlıyor. Otobüste yan yana sıkışmış yirmi beş kişi, herkes bir yere yetişmeye çalışıyor ama otobüs ışıklarda durmuş, siz de pencereden dışarı bakıp acaba yürüyerek mi gitsem diye düşünüyorsunuz. Yetmiyor, metro istasyonunda yürüyen merdivene binen insanlar sanki olimpiyat yarışındaymış gibi merdivenin solundan koşarak iniyor. Hayırdır, nereye yetişiyorsun diye sorsan muhtemelen o da bilmiyor. Sonra kahveciye giriyorsun, kasada upuzun bir kuyruk.